Bazı formüller üzerinde konuşuyor. Bunu birazdan Sayın Süheyl Batum'a ayrıntılı olarak sordum ama tam yanıtını alamadım. Boykot etmeyi düşünüyor mu? Parlamentoda nasıl mücadele edecek? Süheyl Batum'u da dinleyeceğiz ama Sayın Şandır'ı dinleyelim. Telefon hattımızda çünkü. Sayın Şandır, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Sayın Şandır, hatta mısınız efendim? Sayın Mehmet Şandır, duyuyor musunuz beni? Peki. Birazdan tekrar tabii telefonda bekleyince şey yaptı, kendisi telefondan ayrılmak durumunda kaldı. Şunu sorayım ben size Ahmet Bey. Bugün Muharrem Sarıkaya da Ciner Medya Grubu Ankara temsilcisi de o konuya dikkat çekti. Şimdi anayasanın 14. maddesi ortada olursa, siz meclise de girerseniz o zaman sizler de risk altında mısınız? Yani sizlerle ilgili de bir...
Hayır, işte biraz önce onu 14. madde aslında bu değil.
Ben...
Ama istedikleri şekilde kullanıyor.
Yani öyle bir risk yok bence. Ahmet Bey, bence öyle bir risk yok.
Şimdi benimle ilgili yürüyen dava var. 14. maddeye dayandığı için yargılama devam edecek diyor.
Evet.
Ama hep vardı Ahmet Bey.
Oysa ki ben hayatımda bu ülkenin bölünmesinden söz etmedim. Ve gerçekten ancak birlikte yaşamanın Türkiye'nin demokratikleşmesiyle sorunların çözüleceğine inandım. Demokratik cumhuriyet, demokratik ulus ve Kürtler açısından da demokratik özelliği savundum.
Peki efendim. Şimdi Mehmet Şandır telefon hattımızdaymış ama.
İzin verilmeseniz peki onu daha sonra bir iki konuda değineceğim, ondan sonra izin isteyeceğim.
Mehmet Şandır'ı dinleyelim. Peki Ahmet Bey de bir iki konuda devam edecek. Sayın Şandır, iyi akşamlar efendim. Duyuyor musunuz beni?
İyi akşamlar, iyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Siz de programı izleyebildiniz mi bilmiyorum ama özellikle Engin Bey'le ilgili olan mahkemenin verdiği kararla ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi bundan sonra nasıl bir yol haritası izleyecek efendim? Neler yapmayı düşünüyorsunuz? Eğer itiraz da reddedilirse vekiliniz Engin Alan meclise gelemeyecek. Buyurun efendim.
Yani bütünüyle izleyemedim programınızı ama bana sorduğunuz sorunun cevabını Sayın Genel Başkanımız zaten bugün bir açıklama yaparak hem bu kararı nasıl değerlendirdiğimizi ifade etti ve yapılması gereken ne varsa bunun eksiksiz yapılacağını da beyan etti.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi kurulları bu konuyu oturup değerlendirecektir ve hukukun içinde kalarak, demokratik sistem içinde, demokratik yollardan bu kararın ortadan kaldırılabilmesi için her türlü gayreti gösterecektir. Öncelikle biz bu kararın mantığına teslim olmayacağız. Bu yalnız Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yalnız Milliyetçi Hareket Partisi'nin sorunu değil. Bu Türkiye'nin sorunu. Bu Türkiye'nin demokrasisinin sorunu. Seçimleri niye yaptık?
Evet.
Yani ülkenin bu kadar çok önemli sorunlarının olduğu bir süreçte, çok önemli gündem maddelerinin çözüm beklediği bir süreçte, seçimden sonra Türkiye'yi böyle bir tartışmanın içerisine çekmenin mantığını anlamak, bu mantığı kabul edebilmek mümkün değil.
Peki Sayın Şandır, sizin yol haritanızın içerisinde boykot etme gibi bazı radikal var mı durumlar, tepkiler nasıl olacak?
Milletin adına efendim, şöyle yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurulları var, kuralları var.
Biz meclisi boykot etmedik bugüne kadar. Ama yetkili kurullarımız, yetkililerimiz bu konuyu enini boyuna düşünecek, tartışacak ve bir karar verecek, gereğini yapacak. Ama ben Sayın Genel Başkan'ın açıklaması da ortaya koyuyor ki biz bu kararın mantığına teslim olmayacağız. Olmamalıyız. Bu yalnız bizim sorunumuz değil, Türkiye'nin sorunu. Eğer Türkiye'de milletin adına yetki kullanan kişiler, kurumlar milletin iradesini yok sayıyorlarsa, milletin iradesine rağmen işte yazılı belgelerdeki hukuk böyle diyor diye onu da zorlayarak ben yani bu kararın hukuki olduğuna da katılmıyorum. Bu karar zorlama bir karardır.
Evet.
Bu karar güdümlü bir karardır. Bu karar asla masum bir karar değildir.
Peki Sayın Şandır, bu noktada Hatip Dicle için verilen karar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yetki kullanan, ben bakın Hatip Dicle meselesinde YSK'nın çok ciddi bir aymazlığı var. Meseleyi birbirinden ayırmak lazım. 22 Mart itibariyle kesinleşen bir hükmün sonucunu önceden öngöremeyen gerek Hatip Dicle gerekse onun arkadaşları ama her şeyden önce YSK bu sonucu bütünüyle hazırlamış durumdalar. Dolayısıyla biz ısrarla şunu söylüyoruz. Yani Türkiye bir hukuk devleti ise hukuk, cari hukukun hükümlerine, bağlayıcılığına herkesin saygı göstermesi gerekiyor. Ama tekrar ediyorum, hukuku zorlayarak, hukuktaki yazılı hususları gerekçe göstererek milletin iradesine karşı bir savaş açılmasına gerek Hatip Dicle meselesinde gerekse bu tutuklu milletvekillerinin tutukluluk hallerinin devamı kararına teslim olmamak lazım. Yani seçimler, demokrasi, milletin iradesiyle ülkenin yönetimine karar vermekse bu karar verilmiştir ve bu karara herkes uymak mecburiyetindedir. Bakınız, milletin adına yetki kullananlar milletin iradesiyle savaşmak hakkına sahip değil. Biz bu kararların masum olmadığı kanaatinde.
Ama Sayın Şandır, şimdi Yüksek Seçim Kurulu 9 Haziran'da önüne gelen kararla ilgili olarak Hatip Dicle'nin vekil olması gerektiğini söylüyor. Daha sonrasında da bir ara karar veriyor gerçi ama ve o kişi ile ilgili olarak 70 binden fazla kişi yok, gidiyor sandıkta oy kullanıyor ve diyor ki biz bu kişiyi, Hatip Dicle'yi mecliste vekil olarak görmek istiyoruz diyor. Yüksek Seçim Kurulu, aynı Yüksek Seçim Kurulu bu kez de diyor ki hayır, senin meclise gitmen olmaz çünkü hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı var. Oysa mahkumiyet kararı 9 Haziran'da zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun önünde duruyor Sayın Şandır. O zaman Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği, yaptığı bu hatayı 70 bin kişinin verdiği oyla ödetmek, yani nedir buradaki bu çelişki, nasıl
Ben
Şimdi bunun iyi bir
giderilebilir? Bir dakika efendim. Bir dakika efendim.
de bunu ifade ediyorum.
Evet.
mahkumiyet kararı veren yargıç Yüksek Seçim Kurulu üyesi. 22 Mart'ta mahkumiyet kararı veren Kişi Yüksek Seçim Kurulu'nda da görevli.
Ve Ahmet Türk de diyor ki mahkumiyet kararı veren kişi de Yüksek Seçim Kurulu'nun üyesi diyor Sayın
Şimdi arkadaşları diye değiştirmeye gerek yok.
Efendim bakın ben de bunu ifade ediyorum.
Şandır. Evet. Evet.
22 Mart'ta mahkeme kararını veriyor.
Arkadaşlar söylemek zorunda.
1 yıl 8 ay mahkum ediyor. Anayasanın 76. maddesine göre bu mahkumiyet milletvekili olmak için engeldir. Niye engeldir, niye değildir? Bunu tartışmıyorum ama hukuk böyle söylüyor. Cari hukuk öyle söylüyor. Şimdi bu ortadayken aradaki süre içerisinde prosedür tamamlanmadığı, yani adli siciline işlenmediği için, kaldı ki Sayın Türk'ün de söylediği gibi bu kararı veren mahkeme üyesinden biri Yüksek Seçim Kurulu üyesi. Bu karardan haberdar değildir demeleri veya yazılı belge önümüze gelmedi demeleri veya efendim işte bu bağımsız adayların vetosunun kaldırılmasında eksik evrak tamamlandı gerekçesine sığınmaları hiçbir şekilde bir geçerliliği yok bunun. Ama bir sonuç var ortalıkta. Seçime girmemesi gerekeni göz göre göre seçime sokuldu. Seçime sokulup milleti aday olabilir, milletvekili olabilir diye milletin önüne çıkartıldı. Millet de gitti oyunu verdi. Daha sonra da tutup mazbatasını verdikten sonra da bu
Yani Sayın Şandır siz diyorsunuz ki Hatip Dicle'nin yaşadıklarını başka bir noktaya koymak lazım. Engin Alan, Mehmet Haberal ve Mustafa Balbay da başka bir noktada duruyorlar.
ayrı tabii, yani ayrı ayrı değerlendirmek lazım.
Aynı kefede durmuyorlar diyorsunuz.
Ama bir ortak tarafı var.
Evet.
Milletin iradesine karşı bir anlamda böyle yani hukuk zorlanarak, hukuk ihlal edilerek veya hukuk yok sayılarak bir irade ortaya konuluyor. Biz bunun mantığına itiraz ediyoruz.
Peki efendim.
Milletin iradesine, millet adına yetki kullananlar yok sayamazlar, bu kadar müdahil olmamalılar. Biz bir ayrı başka şey daha söylüyoruz.
Çok kısa alayım.
Bu mahkeme kararları masum değil.
Evet.
Mutlaka bir amaca hizmet eden güdümlü kararlardır. Bu ülkeyi bir kaosa sürüklemenin, bir hazırlığın altyapısını hazırlamanın adımları bunlar. Biz bundan büyük endişe duyuyoruz ve herkesi sağduyulu olmaya, sorumlulukla hareket etmeye davet etmemizin sebebi bu. Ne şiddeti siyasetin aracı yapalım, ne çözümü parlamentonun dışında, hukukun dışında arayalım.
Evet.
Ama birlikte bu mantığa teslim olmamak lazım. Eğer Türkiye hukuk devleti ise, Türkiye demokrasiyle yönetiliyorsa milletin iradesine herkesin saygılı olmasını temin etmek hepimizin görevidir.
Peki efendim. Evet.
Çünkü başka Türkiye yok.
Peki bu noktada çok kısa bir soru daha sorayım, sonra diğer değerli konuklarımı dinleyeceğim. Şimdi efendim dediniz ki Hatip Dicle ile ilgili olarak yani göz göre göre bir anlamda bu krizin geleceği belliydi. Peki aslında mesela hükümet de şöyle bir eleştiri getiriyor. Zaten söz konusu olan kişilerin işte Engin Alan, Mehmet Haberal ve Mustafa Balbay'ın bunlar bir davada yargılanıyor. Etik olarak bu kişilerin vekil olarak gösterilmesi yanlıştı zaten gibi bir görüş ileri sürüyorlar. Bununla ilgili ne söylersiniz o zaman?
Kendi takdirleri.
Yani hiç kimse yargı süreci tamamlanmadan,
O söylem insanları peşin mahkum etmedir ya.
Hayır hayır. Böyle bir...
Böyle bir söylem olur.
yargı süreci tamamlanmadan, yargı hükmünü koymadan hiç kimseyi suçlu kabul edemezsiniz.
Hı hı. Evet.
Siz ne biliyorsunuz bu Ergenekon veya diğer davalarla ilgili bugün tutuklu olanların suçlu olduğunu nasıl kabul edebilirsiniz? İnsanları nasıl mahkum edebilirsiniz? İnsanlar yargı hükmünü koyuncaya kadar, yargı süreci tamamlanıncaya kadar masumdur. Suçsuzluk karinesi evrensel hukukun vazgeçilmez bir değeridir. Dolayısıyla yani birilerinin veya siyasi iktidarın işte siyasi propaganda, polemik açısından bu insanları aday gösteren Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlamak için kullandıkları mantık sakat bir mantıktır.
Evet. Peki efendim. Sayın Şandır.
Ve dolayısıyla yani biz bu kararın mantığına teslim olunmaması gerektiğini, bu sonuç yalnız Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve CHP'nin değil, Türk demokrasisinin, Türkiye'nin, geleceğin çok önemli bir sorunu olduğunu ve mutlaka çözülmesi gerektiğini, bu noktada da siyasi iktidara, Sayın Başbakan'a büyük sorumluluk düştüğünü, yapılması gereken adımı atmaya onu davet ediyoruz.
Evet.
Ama inanıyorum ki Türkiye bu mantığa, bu millet bu mantığa teslim olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz yapılması gereken ne varsa onu yapacağımızı ifade ediyoruz.
Peki. Peki Mehmet Şandır, MHP eski Grup Başkan Vekili ve Mersin Milletvekili şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Sayın Şandır, MHP'nin önüne gelen isimlerindendir. Onun görüşlerini aldık. Efendim biraz çok kısa bir aram var. Aranın ardından kesintisiz devam edeceğiz.
Bir iki cümle söyleyebilir miyim? Bir soru sordunuz.
Buyurun.